Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün konusu yalnız zirve. Yönetici izolasyonundan nasıl çıkarsın? Eğer hazırsanız başlayalım. Liderlik gerçekten yalnız bir yolculuk mu yoksa zihindeki bazı programlar mı seni yalnız hissettiriyor? Son zamanlarda birçok yöneticiden yalnız olduklarına dair cümleler duyuyorum. E, bu yalnızlığın onları ne kadar yorduğunu, bunun nasıl üstesinden geleceklerini bilemediklerini duyuyorum. Bu sebeple bu bölümü birazcık buna ayırmak istedim. Yönetici izolasyonu neden olur? Hangi zihinsel kalıplar bunu tetikler? Bu izolasyon içerisinden nasıl çıkarsın? Bunun için farklı modeller var. Bir onları bir inceleyelim bakalım. Birincisi zihin programları. Çok sevdiğim bir konu biliyorsunuz zihin programları. Zihin programları birçok şeyin arkasında var. Burada da acaba hangi zihin programları çalışıyor olabilir? Birincisi ben yalnız kalmalıyım programı çalışıyor olabilir. Malum hep alışılageldiğimiz bir şey var ki liderler yalnızdır. Tepede hava serttir, tepede tek başınasın programı. O yüzden liderler en üst seviyeye çıkınca sosyal bağlantılarından kopabiliyorlar. Ben kendi liderlik yolculuğuma baktığımda kendimi çok yalnız hissetmiştim. Yani sanki kimse bana yardım edemezmiş gibi hissetmiştim. Bu sebepten dolayı bu liderin yalnız olma programı kuvvetli bir program. İkincisi benim güçlü görünmem lazım programı. Bu da yine çok <laughs> kadim programlardan bir tanesi. Lider mutlaka güçlü olacak. Güçsüzlüğünü göstermeyecek. En güçlü olan, yani Great Man Theory'den geliyor aslında bu. Eski liderlikte vardı böyle bir beklenti. Burada ne var? Yeni adıyla imposter sendrom var. Yani ya yetersizsem, ya benim bilmediğim ortaya çıkarsa gibi bir sendrom var. Hiçbir zaman yeterli olmama hali var arka tarafta. O yüzden ben yeterince güçlü müyüm acaba sorusu var. Diğer taraftan da her şeyi bilmeliyim var. Yani gerçek liderlerin her şeyi bilmesi gerekiyor. İşte bu Great Man Theory'nin arkasında var bu. Ben her şeyi bilmeliyim bir lider olarak. Bu da, bu da programlardan bir tanesi. Diğer bir program, kimse beni anlamıyor programı burada çalışabilir. İşte bütün sorumluluk bende. O yüzden beni anlamıyorlar. Hep bana şikayetle geliyorlar bakışı olabilir. Burada da yine her işi çözmeye çalışan lider programı var arka tarafta. Yani hep bana sorunla geliniyor. Bana hiç güzel bir şeyle gelinmiyor programı burada da çalışıyor olabilir arka tarafta. Diğer bir program ise güvenmek tehlikelidir. Kontrolü kaybetme korkusu. Burada da ana konulardan bir tanesi, eğer ben kontrolü kaybedersem başarısız olurum. Kontrol burada çok kritik bir konu. Yine eski liderlikte kontrol olmazsa olmazdı. O yüzden burada Kontrolle ilgili e, hassasiyet olduğunda de, delege edememe söz konusu oluyor. Burada Brené Brown'un kırılganlığın gücü işimize yarayabilir. Brené Brown diyor ki sen kırılganlığını gösterebilirsin. Ve artık hani her şeyi bilmek zorunda değilsin. Burada bunu fark etmek, bunu sahip çıkmak çok burada işe yarayabilir. Peki bu zihin programlarını nasıl ekleyeceğiz? Birincisi fark etmek. Fark edip ve yeniden programlamayla biz bunu hack edebiliriz. Önce acaba bu, hangi programlar var? Bu programlardan hangileri bende var diye bir gözle bakmak burada güzel olur. Çünkü tekrar ediyorsa birkaç yerde genellikle bu aslında programın varlığından bize işaret anlamına geliyor. Bunu reframe ediyoruz. Yani tekrardan farklı bir gözle tekrardan kodluyoruz bu programı. Yani ben yalnızım yerine ben yalnız değilim. Etrafımda kocaman bir ekip var ve destek istemek bana güç katar düşüncesi burada aslında işi hacklemek için güzel bir araç olacaktır. İkinci taraf duygusal zeka. Duygusal zeka Daniel Goleman'ın hep konuştuğumuz hani çok eski bir model ama hala çok değerli. Hani malum duyguları daha fazla konuştuğumuz, daha fazla yaşadığımız bir dönemdeyiz. Çok daha değerli artık eskisine göre bu duygusal zeka modeli. Burada öz farkındalık, yani duygularını gözlemleme önemli. Kendi duygularını gözlemleyip sonra da ekibin duygularını gözlemlemek önemli. Ve empatiyi yakalamak burada değerli. Bu da bizi aslında yolda tutacak. Üç, destek ağı kurmak burada değerli. Yani şimdi benim gibiler, like-minded insanlarla, yani aynı süreci yaşayan insanlarla bir arada olmak burada aslında liderlerimizi hayatını kolaylaştırıyor. O da bu süreçlerden geçmiş. Onun da bu tür zorlukları varmış. O bunların üstesinden böyle geçmiş. O peer learning olarak daha çok biz konuştuğumuz bir konu. Yani insan en iyi akranından öğreniyor. Yani çocuğu olanlar bilirler. Siz bir çocuğa on defa bir şey söylersiniz, yapmaz. Ama bir gün gelir size der ki ya baba böyle bir şey varmış veya anne şöyle bir şey varmış, arkadaşım söyledi. Ya kızım oğlum ben sana bunu on defa söylemiştim dersiniz. Anlarsınız ki o girmemiş içeri. Çünkü peer'ından, yani arkadaşından duyduğu zaman daha değerli oluyor o. Çünkü ona başka bir merciden geldiği zaman o gelen bilgi ile ilgili olarak bariyerleri olabiliyor insanın. Zihin programları olabiliyor. O yüzden like-minded ekiplerle birlikte olunması çok değerli. Yani benzer yönetici gruplarıyla, mastermind gruplarıyla bir arada olmak yine işin seyrini değiştiriyor. Bizi bu izolasyondan çıkartıyor. İlave olarak ne olabilir? Mentorlar olabilir, koçlar olabilir, bir yönetici koçluğu alınabilir bu tür durumlar için. Yönetici koçu da bütün o yürümek istediği yol konusunda adım adım liderimize yardımcı olabilir. Diğer taraftan da sosyal hayat.
tarafında bakış önemli. Yani ben yeterince hobilerim var mı? Sosyal çevremi ne kadar hayatıma dahil ediyorum? Mental olarak ne kadar dinleniyorum? Ne kadar kendime zaman ayırıyorum? Bu da aslında liderin bu yalnızlık izolasyonundan çıkması için güzel bir adım olabilir. Geçen bir <laughs> kuaförde sıra beklerken bir kişi geldi, bir erkek geldi. Dedi ki benim dedi kendime ayırdığım tek zaman burası dedi. Beni çok çarptı. Yani o kadar koca bir günü var, koca bir ayı var, yılı var. Sadece belki haftada bir geldiği o kırk dakikalık saç kesim tıraşı süresi hayatımda kendime ayırdığım tek zaman diye nitelendirdi. Beni çok çarptı. Yalnızlık acaba gerçeklik mi yoksa bu bir algı mı sizce? Bütün bu anlattıklarımızdan sonra. Peki biz bu algıyı değiştirirsek deneyim nasıl değişir? Yani şu anki yaşadığımız liderlik deneyimi nasıl değişir? Sizin en sık karşılaştığınız zihin programı bunlardan hangisi acaba? Evet, bugün neleri konuştuk? Liderlik izolasyonunu konuştuk. Bunun arkasında hangi zihin programları olabilir? Bunları birazcık inceledik. Peki bunu nasıl hack edeceğiz? Yani bu zihin programlarını nasıl kıracağız? Yalnızlık izolasyonu nasıl kırabiliriz? Bunlara baktık. Ne düşünüyorsunuz? LinkedIn veya Instagram üzerinden yorumlarınızı paylaşırsanız sevinirim. Bizi takip edip çevrenizle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.